Hiç kendi kendinize sordunuz mu? Sağlıklı yaşıyor muyum acaba diye. Sağlıklı yaşamanın ne demek olduğunu biliyor musunuz? Gerçekten çok önemli 4 tane masanın bacağı gibi düşündüğümüz faktöre bağlıdır sağlıklı yaşam. Sağlıklı yaşamda 4 tane çok önemli faktör var. Eğer ben bu sağlıklı yaşamın profesyoneliyim diyebiliyorsanız demek ki uykunuzu, stresinizi, beslenmenizi ve egzersizinizi kontrol altına alabiliyorsunuz. Bunları alamadığımız zaman ne oluyor? Vitamin minerallerimizdeki dengesizlikler, iştah kontrolsüzlüğü, duygu durum bozukluğu, algıda, hafızada zayıflık, karamsarlık, insanlarla yardımlaşma isteğinin azalması, tahammülsüzlük, hayata karşı heyecanın yitirilmesi, zevk alamamak, haz alamamak, en keyifli ortamda bile belki de yalnız kalmak. Dolayısıyla sağlıklı yaşam dediğimizde biz bu bir masanın dört bacağı gibi düşündüğümüz faktörlerden bir tanesini en azından hep elimizde tutmalıyız. Ya hep uykumuzu düzenli uyumalıyız, ya hep beslenmemizi kontrol altında tutabilmeliyiz, ya her gün 30 dakika yürüyüş yapabilmeliyiz ya da stres faktörlerinde bizi destekleyen, kontrol altına alabileceğimiz çok önemli alanlarımız olmalı. Ben buna kişinin kendi terası diyorum. Hayatınızda bir terasınız olsun. Bu terasta eşiniz, dostunuz, çoluğunuz, çocuğunuz, arkadaşınız olmadan sadece kendi başına bu teras size nefes aldıran, iyi gelen, sizin enerjinizi yükselten ve bu terasa çıkıp da tekrar hayatın içine geri döndüğünüzde sizi hiçbir şeyin yıkamayacağını, dökemeyeceğini, üzemeyeceğini bilebileceğiniz bir teras. Dolayısıyla bu terasta hobileriniz olabilir. Bu terasta nefes alabileceğiniz çok açık alanlarınız olabilir. Bu terasta çok keyifli müzikler, kitaplar olabilir. Bu terasta sakinlik, sessizlik ve dinginlik olabilir. Lütfen hayatınızın terasını seçin ve bu masanın dört bacağında sağlıklı yaşamda stres kontrolü, sağlıklı yaşamda egzersiz, sağlıklı yaşamda uyku ve sağlıklı yaşamda beslenmeyi kontrol alırken bir tane de terasınızı yanına ekleyin ve hayatınız renklensin. Sağlıklı günler diliyorum.